Koç ve yükselen burcu koç olanlar 7 ve 13 Kasım haftasına burcunuzun yorumuna hoş geldiniz. Evet, senenin çok önemli bir haftasındayız. Bu hafta 2022 yılının son ay tutulmasını yaşayacağız. Hemen haftanın başında sizin maddi koşullarınızı ilgilendiren alanda bir tutulma yaşayacağız. Pazartesi günü Ay Boğa burcuna geçecek ve çarşamba gününe kadar bu tutulma evresi oldukça güçlü çalışacak. Tabii ki sadece bugünlerde kalmayacak bu. Tüm haftaya enerjisi dağılacak. Aynı zamanda da önümüzdeki aslında 6 aya yayılacak bir enerji. Bu alanda daha detaylı bilgileri yayınladığım Kasım ayı burç yorumlarından tek tek sizin için daha detaylı olarak izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. Şimdi bu hafta tabii ki kadersel gelişmeler olacaktır burada. Özellikle kazançlarınızla ilgili konularda bir evrim geçiriyor olabilirsiniz. Gelir ve gider dengeniz, kariyeriniz, oradan gelebilecek değişimler, yeni girişimler, yeni atılımlar olma ihtimali var. Bilhassa salı günü biraz daha burada dengeli olmakta fayda var. Biraz harcamalar kısmında. Burada biraz daha kontrollü olmakta fayda var. Çünkü tutulma zamanları, çünkü Uranüsyen bir tutulma. Ani ve dürtüsel hareketlerde bulunabiliriz. Birdenbire gelecek mesela bir para kazancı da olabilir. Ani bir harcama, ani bir yatırım gibi bir şey de söz konusu olabilir. Sonuç olarak çarşamba gününe kadar burada hızlı böyle ani gelişmeler yaşanırsa eğer biraz durup böyle sakinleşmenizi, hemen karar vermenizi tavsiye ediyorum. Haftanın ortasına itibaren çarşambadan cuma gününe kadar olan süreçte yönetici gezegeniniz Mars İkizler Burcu'nda bir ay da orada ilerleyecek. Özellikle bu 3 günlük süreç ki bilhassa cuma günü yakın çevre ilişkilerinizde bazı çatışmalar, anlaşmazlıklar, gerginlikler söz konusu olabilir. Özellikle belki kardeşlerinizle ilgili konular, eğitim, öğrenim, yeni başladığınız işler, bazı yapılacak seyahatler mesela burada önemli olabilir. Önemli görüşmeler, hatta bazı kararlar alma yoluna gidebilirsiniz. Yine burası finansal anlamda aslında bir destek bekleyen bir kardeş veya sizin destek beklediğiniz yakın çevrenizden birisiyle bu manada bazı görüşmeler, konuşmalar söz konusu olabilir. Hafta sonuna geldiğimizde ise pazar gününden itibaren artık biraz daha ailevi konularınız gündeminize yerleşecek. Ay da Yengeç burcuna geçiyor. Gökyüzündeki o gergin açılar yavaşlıyor, yumuşuyor daha doğrusu. Hatta haftanın da en tatlı, en rahat günü olacak enerjisel olarak. Aileniz, sevdikleriniz, yaşam yeriniz, evinizle ilgili konularda gelişmeler olabilir. O alana biraz daha fazla yoğunlaşacaksınız. Belki genel ev rutinlerinin dışında Farklı gelişmeler olabilir. Ebeveynlerinizi ilgilendiren konular da olma ihtimali tabii ki var. Olacak planlar, görüşmeler, anne baba ile ilgili konular içinde yine mesela aile toplantıları, uzun zamandan beri aslında gerginlik yaşadığınız bazı aile bireyleri varsa olumlu sonuçların alınabileceği daha rahat, daha ferah bir hafta sonu geçirebilirsiniz sevgili koçlar. Mutlu bir hafta diliyorum. Kendinize iyi bakın.